İftar Yemeği Hizmet Alım İşi ihalesini başlatıyorum. İhalemize toplam iki istekli teklif vermiştir. Teklifleri açıyorum. İhalemize yaklaşık maliyetini açıyorum. Yaklaşık maliyetimiz yirmi üç milyon yedi yüz kırk altı bin sekiz yüz altmış yedi lira elli kuruş. yirmi üç milyon yedi yüz kırk altı bin sekiz yüz altmış yedi lira elli kuruştur. Teklifleri açıyorum. İhalemize teklif veren birinci istekli Beltür Sosyal Hizmetler Kültür Turizm Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifini açıyor, açıklıyorum. İsteklinin teklifi on sekiz milyon dokuz bin Türk lirasıdır. on sekiz milyon dokuz bin Türk lirası. İkinci ve son istekli olan Zeren Toptan Gıda Hayvancılık Limited Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. İsteklinin teklifi otuz dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan Türk lirasıdır. otuz dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan Türk lirasıdır.
Beltur yetkili sağlandı.
Canlı yayın. Beltür'ün geçici teminatı uygun. Zeren Toptan Limited Şirketi'nin geçici teminatı uygun. İhalemizin birinci oturumunu sonlandırıyorum. Teşekkürler.